Evet, herkese merhaba. Evet arkadaşlar, bugün bu ne böyle? Selo arkadaşlar, biliyorsunuz ki dün gece V M A vardı. İnanılmaz güzel bir, bence uzun zamandan sonra gerçekleşen en güzel V M A'ydi yani. Hani V M A benim için iki bin on, iki bin on sekizden sonra falan bitti. Şimdi son dört beş yıldır, e, görüyoruz törenleri. Berbat ötesi bence. Geçen sene falan güzeldi. Blackpink vesaire, Nicki performans sergiledi diye. Her neyse, bu sene, e, ne yapıyoruz? Kombin videosu çekiyoruz arkadaşlar. İnsanların, ünlülerin giydikleri kıyafetleri, outfitleri beraber yorumlayacağız. Hadi bakalım. Evet, şimdi başlıyoruz. Çok heyecanlıyım. Bu tarz şeyler beni inanılmaz derecede böyle iştahlandırıyor ve çok mutlu ediyor. Çok seviyorum. Ne zamandır da böyle bir şey çekmek istiyordum. Neyse, başlayalım. İlk ünlümüz, e, Taylor Swift. Taylor'ı ben inanılmaz çok seviyorum. Nereden baksanız bir sanırım <clears throat> Red döneminden beri seviyorum. O zamandan beri hep hayranıydım. Hala da öyleyim. Ama buradaki, e, outfitini çok sevemedim. Aslında neresini sevemedim bilemedim. Bana birazcık böyle Reputation dönemini anımsattı. Saçı falan, böyle bakışları, o zincirli kolyesi. Ben sanırım bu elbisesindeki o düğme gibi hani var ya böyle üstünde kemerli bir bölge. O bölgeyi çok sevemedim nedense. Bilmiyorum. Ama genel olarak ayakkabısına baktığımızda, makyajına baktığımızda zaten yüzü bebek gibi yani, anladın mı? Tuval gibi, ne sürersen sür çok güzel olacak bir kadın kendisi. O yüzden çok güzel gözüküyor. Ama sanırım elbiseyi biraz daha iddialı isterdim. Neyse, on üzerinden puan verelim. Evet, on üzerinden yedi buçuk verdim. <laughs> Evet, sıradaki ünlümüze geçiyoruz. Diğeri, e, Nicki Minaj. <sighs> Bu anı o kadar çok bekledim ki dün gece Twitter'dan falan link bulmaya çalışıyorum izlemek için V M A'yi canlı. Nicki'nin kombini şuraya koyacağım zaten. Çok güzel, inanılmaz güzel, böyle <laughs> gelin gibi olmuş. Telli duvaklı gelin. Aşırı ikonik. E, Dolce Gabbana'dan giyinmiş. Ben her şeyine bayıldım. Makyajı zaten çok güzel, küpeleri çok güzel. Zaten uzun siyah saç ona çok yakıştırıyorum. O da inanılmaz güzel olmuş. Pembe sanırım Barbie. Yani Barbie alter egosu var ya, onun gibi. <clears throat> Ben bayıldım. Çok sevdim. on üzerinden on veriyorum. <laughs> Evet. Diğer ünlümüz Selena Gomez. Ee, Selena, Selena diyeceğim ya. Selena'nın elbisesini çok garip buldum yani.
Şimdi yakınlaştırıyorum. Çok farklı bir tarz. Makyajı çok güzel, küpeleri çok güzel, kendisi zaten çok güzel. Bu arada ben o katılmaz diye düşünüyordum ama çok şaşırttı beni katılarak. Hatta birçok insan benim gibi şaşırmıştır eminim. Ee, sadece şu dizinde, şu eteğinde uzanan şeyler var ya, uzun uzun. Onları çok sevemedim. Sanki hani küçükken olurdu ya böyle babaannelerimizin evlerinde falan kapılara takarlardı uzun uzun. Bana birazcık onu e, canlandırdı aklıma, onu getirdi. Ayakkabıları daha farklı olabilirdi bence. Kırmızı kırmızıyı öldürmüş diye düşündüm. Neyim ben? <laughs> Moda yorumcusu falan mı? Ben hmm, genel olarak havası güzel. on üzerinden yedi buçuk veriyorum. Diğer kişi Olivia Rodrigo. Ee, böyle mi söyleniyor bilmiyorum ama elbisesi bana çok klasik geldi ve çok yaşından büyük göstermiş. Onu zaten yirmi yaşında değil mi Olivia? Hani bir yirmi sekiz yirmi dokuz gibi duruyor. Çok sıradan, düz Dua Lipa vibe'ı verdi bana. Ama genel havası evet güzel, ona bir şey demiyorum. Ayakkabıları gözükmüyor. Keşke ayakkabılarını bir görseydik. Buraya bir gerdanına küçük bir kolye isterdim. Çok sevemedim. Bana birazcık basit geldi açıkçası ama fena değil, evet, genel havası. on üzerinden altı veriyorum. Bir diğer kişi Shakira. Shakira beni çok hayal kırıklığına uğrattı açıkçası. Sonuçta bugün çok büyük bir, yani dün gece büyük bir performans sergiledi. Büyük bir ödül aldı. on yıllık sanatçı mı, on yılın en iyisi sanatçısı mı, videosu mu, öyle bir şey. Çok değerli bir ödül bu arada. <clears throat> Çok güzel bir kadın, inanılmaz genç, fresh duruyor. Saçları çok güzel ama kıyafeti bana inanılmaz çok basit, klasik geldi. Nedense daha böyle farklı bir şey isterdim. Farklıdan kastım böyle abartılı bir şey değil tabii ki. Ama bence bu benim gözümde güzel, sade ama daha böyle olaylı bir şey isterdim. <laughs> Evet, yüzüklerini çok sevdim. Yüzükleri çok güzel parmağındaki. <clears throat> Ben kaç veriyorum buna? on üzerinden üzgünüm ama Shakira beş veriyorum. Bir diğer isim ise beni bu gecede inanılmaz heyecanlandıran ve çok merak ettiğim isimlerden birisi Doja Cat. Doja'yı çok severim. Hani Nicki'den sonra en sevdiğim kadın rapçidir bu arada. Bazıları diyor ya işte rapçi değil ya, pop yapıyor, işte R and B yapıyor falan. Evet, hepsini yapıyor kadın. Öyle bir yetenekli ki hepsini yapıyor. Pop da yapıyor, rock da yapıyor, caz da yapıyor, hip hop da yapıyor.
R and B de yapıyor, her şeyi yapıyor. Ve bu arada yani birçok rap şarkısı vardı işte, insanlar hep böyle pop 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 falan diyor. Bence son çıkardığı üç şarkıda rap. Ayrıyetten Hot Pink albümünde de bir sürü rap vardı. Evet, kombinine geçelim. Ben kombinini inanılmaz derecede sevdim. Çünkü biliyorsunuz ki yakında bir albümü çıkacak. O albüm temasına uygun giyinmiş. Ben çok beğendim. Böyle örümcek ağ detayları falan böyle inanılmaz fütüristik duruyor böyle. Ee, çok da estetik duruyor gerçekten. Çok beğendim ben ya. İnanılmaz sevdim. Rímelini falan, e, kirpiklerini çok sevdim. Hatta kulağındaki şey detayını gördünüz mü? Örümcek detayını. İnanılmaz güzel. Ben çok sevdim. Kaşları da çok güzel. Baştan sona bence inanılmaz fresh, doğal, farklı, yenilikçi. Çok farklı. Çok ben seviyorum abi böyle tarzları. Farklı olacaksın. Hep böyle klasik şeyler giymeyeceksin. Birazcık risk alacaksın. Rüküş de olabilirsin ama ortaya çıkan şeyde farklı bir şey varsa sen emek vermişsindir. Hani yani bilemedim, ben sevdim abi. Ben çok sevdim. Slaylemiş gece gerçekten. Slay. on üzerinden, e, on veriyorum. Biraz da artık erkeklerin kombinlerini konuşmak istiyorum. Çok kadınlardan konuştuk. Örneğin şeyden konuşabiliriz. Tomorrow X Together grubunun kıyafetlerini ben çok sevdim. Dün mesela gördüm böyle. Allah'ım bunları ben nasıl bulabilirim? Kıyafetlerden ben de istiyorum falan dedim. Teker teker hoş, sade, şık duruyorlar. Zaten hepsi çok güzel, yakışıklı çocuklar. Sadece şey beğenmedim. Ee, şu kol ortadaki var ya, kolundaki o lastikli detaya bir anlam veremedim. Oradan birazcık puan kırıyorum. Çok kırmayacağım. dokuz buçuk veriyorum. Diğer kişi Tinashe. Ee, abla hiçbir şey giymeseydin. Ee, yani iddialı, evet bayağı iddialı bir kostüm. Bantlar vesaire falan ama bunlar iki bin dokuzda Lady Gaga falan yapıyordu bunları. Hani Nicki Minaj falan yapmıştı. Bilemedim. Çok sevemedim. Evet, gotik farklı, marjinal. Yani farklı değil aslında. Çok yapıldı zamanında. İddialı, okey. Ama bence göze güzel gelmiyor çok. Hmm. Ön kısmını birazcık saçma buldum. <laughs> On üzerinden e, makyajına ve saçına puan veriyorum. dört. Sorry Tinashe. Diğer ünlümüz ise Sabrina Carpenter. Carpenter.
Nasıl okunuyor bu ya? Bir bakacağım.
Sabrina Carpenter.
Ee, Sabrina Cam Carpent Carpenter. Ben çok seviyorum kız. Çok tatlı geliyor bana ya. Böyle minicik, böyle küçücük, çok tatlı. Suratı da çok güzel. Performansı da güzeldi. Kostümü de güzel. Ayakkabılarını sevmedim. Ee, biraz rujunu da sevmedim. Ama genel havası, genel vibe'ını çok sevdim. O yüzden on üzerinden bir sekiz buçuğum var. Ya da sekiz buçuk değil de dokuz diyelim. Bu kadar. Diğer ünlümüz ise Cardi B. Cardi B'nin kıyafetini ilk gördüğüm zaman dün dedim bu çatal mı, kaşık mı, bıçak mı falan. Sonra biraz detaylı bakınca anladım ki toka. Bu arada tasarımcısı Türk. Dila, ay konuşamadım. Dilara e, Fındıkoğlu'na ait. Ben seviyorum böyle şeyleri ya. Böyle gotik, marjinal, farklı, hiç alışılmamış şeyler. Avantgard. Ee, güzel bence. Ben sevdim. on üzerinden sekiz. Ve bitti. Bu kadardı. Umarım hmm, keyif almışsınızdır. Ben keyif aldım açıkçası. Çünkü sevdiğim, ilgilendiğim, keyif aldığım şeyler bunlar. Sizinle de paylaşmak istedim. Umarım sevmişsinizdir. Ee, genellikle hep şey davrandım birazcık. İnisiyatifli davranmaya çalıştım. Hep yedi, sekiz, dokuz falan verdim. Öyle. Umarım sevmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir siz de. Abone olursanız sevinirim. <laughs> Ve yorum atarsanız da sevinirim. Görüşürüz. <laughs>